Ha, çıktık. altıncı bölüm. Byzantine Power Game. Bizans anlamında mı? Byzantine. He? Yok sanmıyorum ama Byzantine ne demek bilmiyorum.
I had dreamed of revenge. Those dreams were always nightmares, of coming close and then failing.
Hmm, diyor her, her gün intikamlı rüyanın gördüm ama her rüyam kabusa dönüştü diyor.
Now I was close. I had a name to guide me, Nicole Horn.
Şimdi gerçek oluyor.
I had nothing to lose.
Yani öyle anladım. Gördüm.
The Inner Circle had quite a track record.
Belgeler var. Bakalım.
Project Valhalla had not been the only thing the Inner Circle had been involved in.
Project...
There were rows of cabinets full of files.
Hı.
The Serpentine Secret Society went back a long way, always pulling strings from the shadows.
Ha, tek dosya şey değil. Valhalla projesi değil. Bu Inner Circle dediği şeyin.
I couldn't say I was sorry. Woden's move in some Byzantine power game had cut the Circle's membership roster to one.
Hmm.
The old man wanted me on cleanup duty.
Ha.
It was my mess too.
Diyor ki o adam benden bu işi temizlememi istiyordu ama aynı zamanda bu benim de oluşturduğum bir pislikti diyor. Ölmedim ama yaşıyorum da sayılmaz yani. Niye vurulmuyor acaba? Mermi ses hızı ama ne hızıyla gidiyor bilmiyorum ama hedefe gidene kadar hedef yani adam mermiden az konuşuyor. Onu, onu demeye çalışıyorum. Tamam. O bombayı atma. Bu zehirli. Bunu daha evvel konuştuk. Kapanma. Kapanma. Adam beni iğne deliğinden vurdu sonra kaçtı. Profesyonel C S oyuncusu mübarek. Bir zahmet ölecekler de.
Şuradan gideceğiz. Kayıt. Aç kapıyı. Ölmeye de niyeti yok. Konuşması. Ah, sniper. Ver ver ver. Oo, sniper mermisi full. Mermisi kalmadı hiçbir silahın orada. İki defa mermi bitti. Bir hasar yemedim ama. Şanslıydım da. Kaydet öyle gir. Orada sniper var ve beni yamultur vururken. Nasıl o kadar mermi ölmüyor anlamıyorum ki. Taş mı atıyorum ben sana? Şurada biri bana ateş ediyordu da. Neyse. İlla ki çıkar karşıma şimdi. Daha var mı? Ben de yandan gelecekler sanıyorum ya. Çatıdan geliyorlar. Hani? Hala orada mısın? Hemen öldürelim. Öldürmeden geçmeyelim sonra. Şu an çok ciddi bir cephane sıkıntısı çekiyorum. Hiçbir şeyin mermisi kalmadı. Tam buraya geldiğim yer. Bunları temiz. Çok mu başa döndüm ben? Kapı açıldı. Buradan geldim. Ha, bu kapı tamam. Ölümcül hasar aldık.
Bak ağır çekimde iki defa ölümcül hasar almama rağmen ölmedim. Hala alıyorum. Saçma sapan bir hale geldi oyun şu an ha. Ne onlar beni öldürebiliyor ne ben onları. Şimdi bir yandan kontrol ediyorum. Tamam buradan.
C I A, F B I. You've seen one, you've seen them all. Engaging hostile.
Geçme bunu hemen. Bu kadın. Adı neydi unuttum. Bak hepsini öldürdüler burada.
Take him down. Shoot to kill.
Öldürmek için ateş eder falan filan işte. Bir şeyler sayıyorlar da. Yıkamırlıyı düşürelim. Değiştir. Tamam. Zor olması gereken, gereken yerler kolay. Kolay olması gereken yerler çok zor. Çıkalım. yedinci bölüm. Kaybedecek. Nothing to lose. Kaybedecek hiçbir şey yok.
Mine wasn't the most original approach to the problem. It wasn't as if it hadn't all been done before.
Hmm.
An eye for an eye, the first principle of revenge, old as dirt, still going strong.
Göze göz. İntikamın birinci kuralı.
The cardinal rule in going after someone with an intention to kill was not to make it personal, which it almost always ended up being anyway.
Toprak kadar, pislik kadar eski.
It did with me.
Benimle başladı diyor artık, her neyse benimle birlikte bitecek o kafada.
I took my time, cruising around the city in the snow. There was no hurry. I knew what I had to do now.
Acelem yok diyor.
I took my time, thinking about it, building up the rage.
Ne yapmam gerektiğini biliyorum. Zaman alıp iyice düşündüm.
When I was ready, I parked the stolen wheels at the front entrance of the Aesir Corporation headquarters.
Öfkemi kuşandım diyor. Evet.
Got out, got in, got cracking.
Giriyoruz.
I had a bullet with Nicole Horn's name on it.
Nicole Horn. Kadının adı. Ben onu tutturuyorum.
I had ten thousand bullets with the hag's name on them. She had ultra high-tech security systems, enough mercenaries and weaponry to start World War Three.
<laughs> Diyor ki o kadının ismi olan on bin tane mermim var diyor.
There was no fear.
Burası diyor ki üçüncü Dünya Savaşı çıkacak kadar büyük bir cephaneliği var ama benim hiç korkum yok diyor.
New York disappeared behind a veil of snow. I had crossed the threshold.
Oraya gireceğiz.
This was her domain, sleek and sexy and soulless, all glass and steel. A place of color-coded security key cards, metal detectors, and surveillance systems.
Her şeyleri var yani. Tek tek anlatıyor. O metal koruyucuları var işte, yok bilmem dedektörleri, her şeyleri var diyor. Ama biz giriyoruz buraya.
Colder than a walk-in fridge. Cold as a gun.
Soğuk kadar soğuk. Cephane falan her şey yapalım. Let's go. Adamların özel askerleri var. Bayağı sokmuyorlar bunlar beni. Ölürseniz sevineceğim. Ben bundan devam edeceğim. Neyse tamam hadi bakayım. Neden ölmüyorlar acaba? Abi bu mermiler olay komple koşu yoluna atmak diye başka hiçbir şey değil. Düz gitmiyor çünkü mermiler yani. Bu kadar yavaşlar ki vuramıyorsun. Ondan bana oldu. Şaka mı bu ya? Nereden sıyırıyor bu mermiler ben anlamadım. Tamam. Madem öyle böyle geçeyim ben de. Kalkma ya. Sinirlerim bozuldu bak. Yine. İyi bari vurabildik ya. Vurduk da. Bir kişiye.
Hala o aptal pompalı kullanan da var hani, yok değil. Tamam. Vallahi civarı biraz araştırmam gerekiyor. Çünkü canım cidden sıkıntılı bir durumda mermim. Yani otuz otuz. Bir katta en az beş adam var. yedi mermi verebilir. otuz beş mermi. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey de bulamadık. Devam. Kafasına sıkıp ölmesini bekleyemem. Ölmüyorlar çünkü. Hiçbir şey yok. beş. Devam. Parkur mu yaptıracağım? Refleks olarak aha. Ama bu işte yerdeyken sıkmaya devam etmiyor ya. Ben alıştım Max Payne ikiye. O çok büyük bir sorunmuş. Evet, bunu şu an oynarken keşfediyorsun. O yüzden sürekli toparlayarak geziyoruz. Çünkü adamın ayağa kalkmak gibi bir merakı var. O yüzden ölüyorum. Hı. Nereden asansör?
Mona, looking good.
Mona iyi görünüyorsun diyor.
Max, we gotta stop meeting like this.
Bu şekilde buluşmaya son vermeliyiz diyor.
It will be a cold day in hell before I let a narc cop stop me. Miss Sachs, do your job. Relax, Max. You're a nice guy.
Hı.
I don't kill nice guys.
You're not bad yourself.
Ona çalışıyormuş.
It was different when Horn wanted Punchinello dead to cut her ties to the mafia. He deserved to die.
The same goes with her. She's the bad guy here. Her sister was whispering to her in my favor.
Hı.
I knew the appetites of ghosts intimately. They hungered for revenge.
Ona seks bu kadın işte.
A gunshot boomed and she fell down in slow motion.
Aha.
She was a nice girl, not really a stone cold killer. And now she was stone cold dead. Like religious fanatics or loyal samurai, Horn's private army was coming at me.
Diyor ki iyi bir kadın da çok da iyi, gerçekten çok sağlam bir katil değildi ama diyor. Kafasına sıkıp öldürdüler kadını.
Found him.
Öl ulan öl. Kadını öldürdüler. Max Payne ikide var oysa ki bu. Kadın. Ne bileyim, bu kadının olayları çok değişik. Kaç defa öldü diye bıraktık bunu. Aha.
When the elevator came back down, Mona was gone. There was a lot of blood, but no body.
Mona gitmişti.
Something clicked for the final time. My mind had never been so clear, as if somewhere high above the storm clouds were already gone, cold stars blazing from the black skies.
Aklım hiç bu kadar temiz olmamıştı. Kafamın üstündeki bulutların hepsi dağıldı. İşte hadi bakalım. Hala hayatta belli ki. Vuruldu ama. Öldü sanmamıza rağmen hayatta. Ha. Böyle tekneleri harcayayım buna. O zaman araştırmış çok güzel bir şey. kırk bir mermi, aman ne güzel. Hadi. Şu kapı belli. Diğerlerinden farklı renkte falan. Kaydet. Let's go.
You know what I'm talking about. In all the cool action movies, and I'm talking about the
Hiç yoktan son üç mermiyi öldü. Hiç ölmeye de bilirdi. İnsafsız herif. Yani delik deşik oluyor. Yine de bana mısın demiyor. Asıl bu silah mermisi bitince.
I had elevator access to the mainframe. From there, I'd be able to override the security locks and get to her office.
İyi öldü. Çift Uzi full. Biraz bundan idare edelim. Gidelim. Hemen kaydet. Bir de uğraşmak istemiyorum çünkü. Geriye gün helikopter. Hadi bakalım. Şöyle eğilelim de. Kaç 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 kaç. Bu sefer hasar yemedik.
The unmarked chopper was Horn's pet guardian, inhuman and flawless.
Hücuma gelir.
It was stalking me.
Be stereotyped. I'm not a cold-blooded killer. Kill the bastard! Kill the bastard!
Ölmüyor. Ölecek gibi de değil.
All Horn's locks were now offline. All bets were off. The elevator would take me all the way up.
Bir anda spawnlandı. Bir anda. Diğer bütün şeyleri kapattık. Ee, elevator neydi? Asansörlerin hepsini kapattık. Şimdi arkamızdan kimse gelmeyecek. Canı bastım. F beşi bastım. Artık. Çok gerildim. Helikopter hala mı geliyor?
Seen from this height, the night seemed to stretch on to eternity. A hint of desperation had crept into the snowstorm, as if it was trying to get it all out before the end.
Geceyi betimliyor işte. Bu kadar yüksekten bir sonsuz bir karanlık gibi gözüküyor falan filan diyor. Şu an bir dakika. Aman öl, tamam. Neden ölmüyorsun? Neden?
Horn's personal computer was on.
Horn'un kişisel şeyi, bilgisayarını buradaki.
Next to the printer was a neat stack of expensive paper. Hacking through Horn's computer would have unearthed files of criminal plans, strategies for world domination, spy helicopter reports, illegal wiretap recordings, internet porn, all of the above.
Çok pahalı bir kağıt vardı diyor. Her şey, stratejileri dünyayı yönetmek için, ajanları, helikopterler, her şey yazıyordu.
Take your pick. I really didn't care anymore.
Ama artık gerçekten umursamıyorum diyor. Hepsine sıkıp adam.
I had seen too much of it already.
Çok çok fazla gördüm artık bunlardan. Baydı. Nereden? Buradan.